Evet, e, patatesin posasıyla yüzünüzü peeling yaptınız, temizlediniz. Şimdi görüyor musunuz nişastasını? Nişastasını köpürttüğünüz yumurta akına karıştırın. Sonra çırpmaya devam edin. Bu bütün nişasta aksın içine. Görüyor musunuz nişastasını? Akıtın içine ve çok güzel çırpın, köpük haline getirin ve temiz yüzünüze sürmenizi istiyorum. Evet, köpük haline getirdim. Şimdi e, temiz yüzünüze sürüyorsunuz bunu. Her cilt tipine çok uygundur. Kuruyana kadar bekleyin. E, sarkmaları toparlıyor. E, haftada üç kere yapabilirsiniz bunu. E, kuruyunca da e, yıkadıktan sonra muhakkak nemlendirin. E, reaksiyona karşı da yüzünüzün küçük bir yerinde bir denemenizi istiyorum muhakkak. Ben kendi cildime yapmadım çünkü bende sarkma olmadığı için. İyi günler diliyorum. Öpüyorum sizi.